Depremin Malatya bazında tabii hızlı bir e, yaraların sarılması sürecine gidildi. Hemen akabinde de hasar tespit çalışmalarının bizim belediyemizin büyük e, özverisi ve katkılarıyla Çevre Şehircilik Bakanlığımızın İl Müdürlüğü ve Valiliğimizin koordinasyonu içerisinde aşağı yukarı yüze yakın ekiple bütün sahadaki e, o hafif hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı ve yıkık binaların tespitleri yapılarak bunların Şehircilik Bakanlığı'na bildirilmesi ve TOKİ bazında bunlarla ilgili e, uydu kentlerin yapılması noktasında neler yapılabileceği planlandı ve bu planlama çerçevesi içerisinde bizler enkazları, yıkık enkazları kaldırırken diğer taraftan konteyner kentlerini kurma noktasında, çadırların kurulması noktasında da yine Kızılay'ımızla, emniyetimizle, jandarmamızla, kolluk kuvvetlerimizle, korucularımızla ve belediye çalışanlarımızla bu çalışmaları devam ettirdik. Hemen akabinden de hasar tespit çalışmalarının yanında burada zarar gören insanlarımıza, köylerde olan, kırsal kesimde olan insanlarımıza özellikle sıcak yemek verilmesi noktasında hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem de diğer illerdeki Büyükşehir Belediye'mizin ve Kızılay'ımızın yoğun çalışmasıyla o işler devam ederken bir taraftan da yeni konut alanları, deprem konut alanlarının yapılacağı uydu merkezlerin oluşturulması noktasında yoğun çalışma yapıldı. Örneğin e, Gelincik Tepesi'nin bu anlamda uygun olması ve oranın yol ve altyapı çalışmalarının yürütülmesi noktasında şu anda da yaklaşık orada iki binin üzerinde ev e, yapıldı, bitmek üzere ve çok yakın zamanda da hak sahiplerine dağıtımı gerçekleştirecek. Yine Battal Gazi e, Yatılı Bölge Okulu diye tabir ettiğimiz bölgede ayrı bir e, deprem konutlarının yapılması. Diğer İsbendere, Kale, Doğan Yol, Pötürge, orada da deprem konutlarının yapılmış olması. Bunların büyük bir kısmının zaten e, ihtiyaç sahiplerine dağıtılması gerçekleştirildi. Malatya'da toplam beş bin beş yüz e, civarında deprem konutu e, yapıldı, yapılıyor ve devam ediyor. İnşallah bunlarla birlikte burada depremde zarar ziyan gören vatandaşlarımızın en azından e, sıcak, modern, çağdaş anlamda barınabileceği bir mekana kavuşması noktasında bir tarafta TOKİ Şehircilik Bakanlığımız, bir tarafta Cumhurbaşkanlığımız, bir tarafta yerelde bizler yoğun bir koordinasyon içerisindeyiz. Ayrıca bu uydu kent diye tabir ettiğimiz Gelincik Tepesi'nin yolunun açılması noktasında da Büyükşehir Belediyesi olarak gerekli kamulaştırma çalışmalarını bitirdik. Şu anda altyapı, tele duvar ve bahçe duvarları yapılmasının hemen akabinde de E, yol e, aksının belirlendikten hemen sonra da su ve kanalizasyon altyapı şebekesiyle birlikte bir beş altı ay gibi kısa zamanda o yolun da asfaltlanarak Uyruk diye tabir ettiğimiz Gelincik Tepesi'nin şehirle bağlantısında sağlanması gerçekleştirilecektir diye ifade ediyorum. Özellikle bu çalışmalar yapan bütün e, mesai arkadaşlarımı kutluyorum. Bu çalışmalarda bize destek veren başta Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza ve hükümetimize de ve Kızılay Teşkilatımıza da teşekkür ediyorum.